Hepinize selam arkadaşlar. Bugün benim neyim? Bugün benim doğum günüm ve doğum günü olduğum için doğum günümü kutluyoruz. Ee, doğum günün kutlu olsun diyenlere de çok çok selamlarımı öğretirim. Ay. Yollarım yani demek istedim. Şimdi benim doğum günüm olduğu için biz birazdan doğum günüm için bir şey almaya gideceğiz. Ee, aslında gitmemize gerek var mı bilmiyorum ama e, bazıları şey e, bazıları bende var sanki. Bence e, gidip alalım ve ben güzel giyinmeliyim çünkü bugün benim doğum günüm. Önce havaya doğru, havaya göre giyineceğim. Havaya doğru. Hava böyle. Ee, sonra şey e, sonracığıma e, ona göre giyineceğim ama belki soğuklaşabilir. O yüzden e, üstüme ceket de alacağım. O zaman gelin. Gelin bakalım. Bir dakika. Geldik ama burası niye karanlık? Evet. Allah. Zaten öyle buraya koyayım. Gözüküyor muyum? Yok. Ama ne aldığımı görürsünüz değil mi? Evet. Şimdi burada nasıl giyinsem acaba? Ee, nasıl giyinsem? Şunu alacağım. Almak da istiyorum zaten. Çünkü bu çok güzel yani. Valla ben bunu aldım gitti. Düştü. Düştü, yazık oldu. Evet, böyle bir şey aldım. Şimdi bunu koyalım buraya. Sonra hangisini alsam? Arkadaşlar ben bunu böyle şöyle bir kıyafet aldım. Altıma da bunu giyeceğim zaten de bu kirli olduğu için e, bundan aynısı var mı? Arkadaşlar ben aynısına bakıp geliyorum.
Kızım babanın yemini verdi.
Tamam mı? Arkadaşlar aynısını bulamadım. Ama bu sefer şöyle olanını buldum.
Şöyle aldık. Ee, altımı ha, aldık.
Yes.
Hmm, sonra ne olabilir?
Eh, she's asking. Uh, you break there, she here.
Ya da bir dakika, ona özel bir küçük şeyim var benim. Ya da olmasın. Bence olsun arkadaşlar. Böyle. Kot pantolon. Şunu alıyorum ben geri. Kot pantolonu da koyuyorum. Heh. Tokaları falan sonra seçeceğiz. Ben hemen giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar, giyindim. Şimdi saçımı yapma zamanı. Şunu da takacağız. Şöyle gelelim buraya. Evet. Şimdi bunu da takalım. Gerçi ben takabilecek miyim? Ay. E zor işte. Çok zor yani. Neyse, denemeye çalışacağız artık. Şöyle buradan diğerine. Diğerine. Görebiliyor mu lan ben onu? Aa! Ay, görebiliyorum sonunda. Sonunda. E bu yetmedi ki. Yetmedi bu. Şaka mı şimdi? Bu şaka mı şimdi? Heh. Bağlıyorum. Balon da orada bir şeyler yapıyor ya. Şurada balon. Neyse. Devam edelim. Ay, bir dakika. Ben şunu bağladık da şunu şöyle bir geçiremediğim. Gerçekten bu sefer geçirebildim ama ne kadar şanssızım. Durun ya, çok kötü durdu bu. Yok ya, bence güzel durdu.
Bu kabloyu kullanıyor musun?
Bir dakika size göstereyim şöyle. Şöyle durdu. Bence güzel oldu.
Only when we putting the soba.
Zaten böyle kaplıyor.
When we are putting the soba, I need.
Buradan da bir şey çıkıyor. Bence güzel. Şimdi saçımı yapma zamanı. Saçım öyle mi kalsın arkadaşlar? Saçımı yapmak için tarak lazım. Tarak koleksiyonumdan bu sefer renkli almak istedim. Çünkü bugün benim doğum günüm. Tabii ki de şimdi tarıyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, böyle ben tarıyorum. Hızlıca tarayalım. Ve takı tokaya geçelim. Evet. Bence şöyle daha güzel duruyor bakın. Şöyle. Hı. Böyle daha güzel oldu. Ee, şimdi ben bilekliğimle uymuşum. Bence bunu takayım, tamam. Bunu takabilirim ama bir tane daha takacağım. Ee, tabii onu görüyor musunuz biliyorum, bilmiyorum ama şurada. Elimle gösterdiğim yerde. Tabii çok net görünmez çünkü uzakta olduğu için alıp geliyorum. Allah. Şöyle bir şey. Bunu bana arkadaşım hediye etti. Bunu takmazsam olmaz. Evet. Böyle kolyelerim var. Bence ikisi çok yakıştı bana. Ee, bence kombine göre giyinseydim ya. Bir de ben böyle bir anahtarlık yaptım. Tabii tam burayı daha açmadım ama yani çok güzel bir anahtarlık yaptım şu an. Sızdı. Boya sızdı. What the hell up? Boya sızdı arkadaşlar. İyi mi? Çok iyi bence. Allah Allah. Neyse. Çok heyecanlıyım bu arada. Doğum günüm için acayip heyecanlıyım. Şöyle şunları geriye koyalım birazcık. Çünkü akıllı saatimi de takacağım ben. Akıllı saatimi zaten part ikide göstermiştim size nasıl olduğunu. İçini de göstermiştim hatta. Şimdi akıllı saatimi de takalım. Nasıl takacağım ya ben bunu? Şunu düzleştirsek önce. Ay! Nasıl takacağım ben bunu? Heh. Güzel. Ay şimdi de tek başına takanlar var mı yoruma yazsın. Arkadaşlar ben takamıyorum. Çok zor. Şöyle. Ters mi gösteriyorum? Şöyle oldu. Neyse, bunun şeyi nerede? Şuraya giriyor. Sen de bir gel artık. Artık yani. Artık gelmen lazım. Evet. Şunu da içeriden soktuk mu? Tamamdır arkadaşlar. Gerçekten de vallahi billahi de tamamdır. Evet. Olmadı mı? Ya bu birazcık uzak kaldı. En azından akıllı saatim var. Aa.
Şöyle akıllı saatimin tam açılış yerine koyayım bunları da. Ayrıca bunu da yanlış takmışım. Evet, yanlış değilmiş ya. Evet, böyle. Şimdi ne yapacağız? Ee, ne kaldı? Ne demiştim ben en sonda? Ee, hatırlamaya çalışıyorum. Ha, takı toka. Takı tokalara da geçelim. Ben şimdi takı tokaları da alacağım oradan. Ee, takı tokalarımız burada. Dolabı açtığınız zaman karşınıza çıkıyor zaten. Şöyle alacağız bunları da. Arkadaşlar ben bunu içeri götüreceğim. Siz burada bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim. Alalım sizi şöyle. Allah. La. Of, acıdı. Neye takıldım ben ya? Of, çok acıdı. Ay. Ya. Niye düştüm ya ben? Allah Allah. Niye düştüm ki? Hiçbir şeyde takılmadım. Neye takıldım ben ayrıca? Şöyle geliyordum. He, şey halıya takıldım ya. Neyse. Önce buradan başlıyoruz. Ee, <coughs> ee, böyle bir şey deneyeyim. Bence deneyeyim. Güzel olur belki. Şöyle. Bence güzel oldu böyle. Hatta dur şuradan göstereyim size. Bence böyle çok güzel oldu. Gördünüz mü bilmiyorum ki. Görmüşsünüzdür. Bence bu yani böyledir. Diğerini alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, diğeri de böyle Hello Kitty'li. Bence bu birazcık saçma oldu. Yani bunu yatarken de kullanabilirim bence. Şimdi böyle bir güzel bir tokamız var. Onu da deneyelim. Ama bence denememize gerek yok. Neden diye sor. Aa! Arkadaşlar buldum. Yemin billahi buldum arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Bence bu çok güzel olur. Bakar mısınız saçıma? Altın kaplandı saçım. Bence böyle çok güzel oldu. Ee, Şimdi ise sırada rujlar var. Ee, bence e, rujları ya da rujlara gerek yok arkadaşlar.
Allah ya dışarı çıkarken
Şimdi şöyle gidip e, şimdi şunu şöyle koyalım.
Ay, ay hiçbir şeye gerek yok.
Ee, bir dakika arkadaşlar. Ee, şimdi böyle oldum. Yani tamamen böyleyim. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz like atın, yorum yapın. Ee, abone olun bence. Ee, bence benim e, şeyimin ne diyoruz ya ona biz? Ne diyorduk ya biz ona? Ee, aa, çantamı da alayım.
Ay, aa.
Aa, çantamı da. Bu arada bunu ben kendim ördüm. Yani okulda verdiler bana, ben de kendim ördüm. Hiç örmedim. Hiç kimseden yardım da almadım. En başta Beren'den, e, Beren diye bir arkadaşım var. Ondan almıştım. Sonra evet, karşınızda çanta Mega X. Neyse. E, biz şimdi bir yerlere gideceğiz. Onu da ım, size çekemeyeceğim. Çünkü dışarıda e, internetimiz olmadığı için onu size çekemeyeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.